Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES'in ikinci bölümünü çekiyoruz, PES 24. Yeni bir maç yapacağız. Gene botla yapacağız çünkü online'da gerçekten kasıyor. Normalde bile kasıyorsa online'ı düşünmeyin bile. Neyse bir penaltıyı kullanalım, ondan sonra maça geçeceğiz. Bir de bir oyuncu kazandık galiba, ona bakacağım ben. Orta. Bunu tutamazsın. Yani. Diğer ikisi boş arkadaşlar. Buna bakacağım. Diğeri boş beleş oyuncu veriyor biliyorum çünkü. Oo parlıyor. Bakayım ne verecek. Bu kadar şey iyi bir oyuncu içindeyse sizin ben ananızı yani. Kim bu? Tipini seveyim. Bu ne ya? Yok be. Bu kadar kötü oyuncu verme ya. Ya. Abi bir tane daha varmış. Bakalım. Şimdi merak ettim. Lan düzgün bir şey ver bu sefer ya. Bu nedir ya? Yine kötü bir oyuncu verdi ya. Allah'ım. O kadar da kötü vermedi de. Neyse biz maça geçelim. Evet, rakibimiz Fransa. Forma seçelim önce. Bizim bu. Tamam yeter böyle ya. Başlayalım. Evde yalnızım bu arada, fena bağıracağım. Hadi. Moting. Kasma lan. Kobel verdi. Kim topu aldı? Alabilseler embesiller. İlkay Gündoğan aldı. Verdi pası. Neymar bir çalım. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar ananı siki. Neymar aldı topu. Neymar vurdu ve gol. 4. dakika. Yine Neymar, yine Neymar. Evet. Başlıyoruz. Devam et. Kim aldı? Aldı verdi. Neymar. Moting. Moting. Moting verdi pasını. Rashford. Rashford bir falso inanılmaz. Aralarından geçti ve gol. 7 numara. Bu maç çok kızışacak. Çok fena bir maç olacak. Al Neymar, al Neymar. Senden güzel bir gol bekliyorum. Rashford baba al hadi. Pas geldi Rashford'a. Rashford. Ya sikeyim Rashford'u ya. Hadi ya. Ya sen ne yapıyorsun? Allah Allah, sakin tamam. Evet Rashford. Rashford bir düzgün vur şu topa.
Ya sen ne embesil adamsın Rashford, düzgün oyna valla çıkaracağım seni ya. Rashford bir şut denedi. Ya biraz düzgün atsan aslında bir şeyler olacak. Fantastik bir gol at şu videoda. Evet, kim geldi? Moting. Moting'de Neymar'a. Neymar. Embesil her zamanki gibi dokunamadı. Beceriksiz Neymar. Hernandez'in baskısı var, aldı topu. Verdi. Kim? Garnacho. Garnacho'dan Neymar. Ya gerizekalı, konuşamıyorum ki ben de. Al amına kodum. Bellingham vurdu ve gol. 25. dakika sonunda 3. gol geliyor. Embesil gerizekalılar. Hadi hadi al topu, hadi hadi hadi. Hadi vallahi çıkaracağım seni, zaten beğenmedim seni. Cancela. Ya kimse yok ki, düzgün oynayın ya. Bastoni aldı verdi. Moting. Neymar. Neymar uzaktan bir şey deniyor ve Neymar ikinci golünü atıyor. 4-0. Maç son hızıyla devam ediyor. Moting. Moting aldı. Moting uzaktan deniyor. Moting topu. Kaleci vuruşuyla devam ediyor maç. Evet, al topu Rashford. Verdi Rashford. Moting'e geçmedi top. Şu Moting'i ben çıkarayım ya, dur. Bellingham. Bellingham bir şut deniyor uzaktan. Gene kötü gidiyor top. Evet arkadaşlar, o mal çıktı. Inzaghi girdi 99'luk. Bence çok iyi oynuyor. Çıkarsanıza şu Moting'i ya. Hadi çık oğlum, manyak mısın nesin ya. Bir kafa. Haydi. Haydi. Ya hoca vallahi siktir git ya. Hadi kullan bacım hadi. Inzaghi aldı topu. Mükemmel bir hata geldi. Inzaghi. Hennessy, Yossi, Selavi, İtalya, Inzaghi ve gol. Adamım benim be. Rakipten bir hata Inzaghi. Hiç riske girmiyor. Biraz giriyor aslında ama çok rahat. 42. dakika 5-0. Inzaghi'nin yine baskısı var. Inzaghi aldı topu. Inzaghi adam yerde. Inzaghi. Inzaghi dışarı atıyor. Olamaz Inzaghi, yapma be. Bakalım Inzaghi bugün hat-trick yapabilecek mi? Neymar, Neymar baskısı var. Neymar aldı topu. Neymar, Inzaghi vurdu ve gol. Kaçıncı golü? İkinci değil mi? Neymar ve Inzaghi'nin anlaşmasıyla 6-0. Evet sayın seyirciler, son dakikalardayız. Artı 3 geldi. Yine Inzaghi aldı topu. Inzaghi yine gidiyor Inzaghi. Inzaghi hadi lan. Lan amına koyduğumun. Orospu çocuğu, çekil lan önümden.
Neyse buradan güzel bir şey yapacağız hadi. Hadi. Cancelo kullandı ortayı. Bellingham vurdu kafayı. Kaleci. Ulan ne mal adamlarsınız ya. Yine 6-0 oldu ya. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla sizlerleyim. Inzaghi hep buralardan alıp duruyor, sonradan kötü bir gol atıyor. Inzaghi tek başına gidiyor. Inzaghi hadi lan ve gol. Hat-trick yapıyor Inzaghi. İlk dakikadan gol geliyor. Evet, maçımız 7-0'la devam ediyoruz. Inzaghi bir daha alacak mı Inzaghi? Hernandez, Inzaghi. Inzaghi yine aldı. Inzaghi koşuyor. Inzaghi hadi lan. Inzaghi vurdu ve gol. Dördüncü gol geliyor arda arda. Hennessy, OCB, Selavi. Neymar yeter artık, biraz da bize ver diyor. Kıskandı herhalde. Inzaghi bir daha Inzaghi aldılar hadi lan. Inzaghi uzaktan denedi. Ceza sahası dışından kaleci. Korner. Evet. Orta yapacağız şimdi. Güzel bir orta geldi. Cancelo vurdu. Kaleci vurdu. Hadi lan Inzaghi. Inzaghi ne amına? Hennessy, Inzaghi neyse amına koyayım gol lan. Yine sağlarda 5. golünü atıyor. 9-0 56. dakika. Inzaghi yine koşturuyor. Inzaghi bir de aldı topu. Inzaghi bu sefer hat-trick mi geliyor ikinci ve gol! Inzaghi! Yes be! Umarım komşular gelmez, sikerler beni. Neyse devam et, boşver. Inzaghi bir daha gidiyor. Hadi lan, hadi lan, yemediler. Yeter artık. Aldı topu. Ay Gündoğan. Gündoğan ne yapıyorsun Gündoğan? Hadi lan. İlkay Gündoğan verdi pası. Neymar. Sakin Neymar verdi Inzaghi'ye. Top geçmedi. Inzaghi hadi lan. Baskısı var rakibin. Aldık topu hadi. Lan top nasıl onlar gidiyor hala, hadi lan. Cancelo güzel bir pas. Neymar. Garnacho. Garnacho gidiyor gene. Garnacho. Hadi lan Garnacho. Ya gerizekalı embesi. Rashford uzaktan denedi ve gol. Rashford her maçta varsın sen. İkinci golünü atıyor ve hareketini yapıyor. 9. dakika. Inzaghi yine baskısı var. Inzaghi aldı topu. Inzaghi uzaktan denedi. Inzaghi kaleci. Koş lan Neymar koş. Atak devam edecek. Inzaghi aldı topu. Inzaghi şut çekti ve gol. Kaçıncı gol, yedi mi? Inzaghi neler yapıyorsun sen oğlum? Helal sana. Dindiri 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 din.
12-0. Rakip neye uğradığını şaşırdı. Konuşabilsem. Hadi lan. Evet, Rodrigo verdi pası. Inzaghi. Rodrigo. Rodrigo döndü, verdi Inzaghi'ye. Hadi lan. Oğlum yapma lan. Oğlum yapma lan. Hadi lan. Evet Rodrigo. Rodri ve gol. Telefon düştü. Zor bir ataktı ve gol. Ve. Inzaghi hadi Inzaghi. Inzaghi aldı topu. Inzaghi gidiyor. Oğlum bu sefer güzel bir gol yaz ya. Kaleci ya. Köşe vuruşu kullanacağız. Evet, güzel bir orta geldi bence. Bastoni dışarı attı Embesir'in oğlu. Bastoni niye var burada? Rodrigo'ya geldi. Rodrigo kale defansa çarptı. Bizim şey çıktı galiba ya, Inzaghi. Dur ben Inzaghi duruyormuş lan, çıkartmıyor. Güzel bir orta geldi. Bak bu sefer bunu yazın. Bastoni tekrar kaleci. Maignan. O nasıl isim amına? 84. dakika, son dakikalardayız. Evet, bir kafa geldi gene Mbappe. Bir daha mı gol geliyor? Inzaghi. Inzaghi. Inzaghi ne yapıyorsun oğlum hadi.
Inzaghi ve gol. Ananı sikeyim, telefon gitti. Lan dur dur kapanmasın.
Çok güzel goldü. Orada saçmaladım biraz ama güzel bir gol geldi. 14-0 88. dakika. Rodrigo baskısı var. Milan hala yükleniyor. Yorulmadı ve taç. Taç bizimmiş. Evet Musayla. Rodrigo uzun bir pas Mbappe. Mbappe sen atma lan. Evet Inzaghi. Musayla. Oğlum kaleci çekilsene İbnenin evladı. Evet arkadaşlar, pas olarak kullanacağım. Öyle de pas değil amına koyayım. Evet bir pas tekrar. Vur. O kaleciye bak sen. Bir daha. Bellingham ve gol. Koyduk mu lan Bellingham ikinci golünü atıyor. Maç çok heyecanlı geçiyor. Hadi Inzaghi son gol yazarsın. Hadi Inzaghi hadi. Lan maç bitti amına. Neyse. Bu kadarmış. 15-0. Bence bu da iyi. Haydi görüşmek üzere.